Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hatta günaydın, çünkü ben yeni uyandım. Kalktığım anda telefonu elime aldım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bir süredir yoktum. <laughs> Birkaç gündür daha doğrusu. Çok yoğun bir hafta geçirdim. İşler okulda çok yoğundu. Eve geldiğimde de hiçbir şey çekecek halim yoktu gerçekten. Biraz da hastalık geçirdim aslında. Perşembe ve Cuma günü de bir hasta gibi geçirdim. Hatta dün sabah, cuma sabahı yani gidip test verdim. Acaba mı diye bir korktuk yani. O yüzden böyle şey oldum. Bir test verelim dedik. Çok şükür sonucu negatif çıktı. Ama içimiz rahat etti. Çünkü okulda da birkaç kişi de çıkmıştı. Böyle bir tedirgin olduk. Bende de belirti olunca. O da arkadaşımla beraber gidip test verdik. Çok şükür ikimizinki de negatif çıktı. Öyle dün akşam da birazcık şeydim, daha iyi oldum yani. Sabah kalktığımda kendimi daha iyi hissediyorum. Birazcık böyle sesim gider gibi oldu ama şu an iyiyim yani. Boğaz ağrım falan da hafifledi. Sanırım soğuk aldım. Neyse şimdi ne yapacağız? Kaç gün temizlik falan hiçbir şey yapmadım inanın ki. Yani eve geldim, direkt yemek yiyip yattım. Hatta yemek bile yapmadım. Çay yanına böyle kahvaltılık falan hep böyle geçiştirdim. Çok değişik bir hafta geçirdim. Hiç ben gibi değildim yani. Biliyorsunuz ben böyle temizliği, düzeni, işte eve geldiğimde sıcak yemeği falan öyle şeyleri seven biriyim. Ama bu hafta gerçekten kendimden geçtim. Hastalık bir yandan, iş yoğunluğu bir yandan bir toparlayamadım kendimi. Ama inşallah bugünden sonra her şey eski düzenine kavuşacak. Ne yapacağım bugün? Önce bir tabii ki de kahvaltı yapayım. Sonra güzel bir temizlik yapacağız. Böyle dip köşe her yere güzelce bir temizlik yapacağız. Sonra şeye çıkmam lazım. Dışarı çıkmam lazım. Cumartesi pazarı varmış ama ben nerede hiç bilmiyorum. Bulabilirsem onu bulacağım ama çok pazarlık bir alışverişim yok. Ama birkaç tane böyle sebze alıp hem hafta içi için hem de bugün ve yarın için böyle sebze pişirmek istiyorum. İşte ıspanak, pırasa falan böyle şifa niyetine sebze pişirmek istiyorum. Bugünlük planlarım bunlar ama dediğim gibi önce bir kahvaltı yapayım. Çay suyumu koydum. Çayım olsun. Ondan sonra güzel bir kahvaltı yapayım. Sonra enerjim yerine gelsin. Sonra çok güzel bir temizlik yapalım. İşimize gücümüze bakalım. Birazdan görüşürüz.
Evet, mutfağımı tertemiz yaptım. Şurada birazcık su lekesi kalmış. Onu da birazdan silerim. Tezgahın üzerini güzelce Domestos'ta yıkadım. Bulaşıklarımı makineye koydum. Ocak başlıklarımı yağ çözücü sıktım. Orası tamam. Makinede çalışıyor şu anda. Bulaşıklar falan yıkanıyor. Şimdi geldik evi süpürme işine. Çıkarttım şöyle makinemi. Benimki de beni bekliyor. Sizin için çekeceğim için hazırladım onu da. Şurada halı fırçası var. Önce ne yapacağım? Şöyle halı fırçamla güzelce halıyı fırçalayacağım. Biliyorsunuz süpürmesi zor oluyor. Biraz böyle tırçıllı. Bu halıyı değiştireceğim bu arada. Bakıyorum yani şu anda. Uygun bir halı arıyorum. Bu halıyı kaldıracağım mutlaka. Ama önce şimdi süpürürken şöyle güzelce her yerini fırçalayacağım. Ondan sonra süpüreceğim. Daha güzel oluyor. Şimdi lafı hızlıca uzatmayayım. Lafı uzatmayayım. Hızlıca <laughs> temizliğe başlayayım. Size de keyifli seyirler.
Evet, süpürme işim bitti. Komple güzelce bütün evi süpürdüm. Her yer tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Mutfağı falan da süpürdüm. Halısını kaldırdım. Koltukları falan da üstten süpürdüm. Yalnız bir ara koltukları silmem lazım. Kılıflarını falan çıkarıp yıkamam lazım. Yarın duruma göre yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam hafta içi bir akşam işten geldikten sonra iki koltuğu da güzelce silmem gerekiyor. Bu arada size masamın son halini gösterdim mi ben? Göstermedim sanırım. Böyle oldu. Biraz böyle yamalı yamalı gibi görünüyor videoda. Işık yansımasından sanırım ama gerçek gözle <laughs> gördüğünüzde bu kadar böyle bulanık bulanık görünmüyor yani. Bence güzel oldu. Belki bir kat daha üzerine boya geçersem daha da güzel olur. Vernikli olduğu için parlıyor. Bence o yüzden ışık yansıması yapıyor. Ama gerçekten kullanışlı ve güzel oldu. Şurası ne olmuş? Ha, bu alttaki iz kapanmamış. Neyse, en son hali bu. Bence iyi kurtardım. Belki bir kat daha bir boya yaparız sizinle beraber. Burada da kovalarımı hazırladım. Vileda kovam. İçerisine her zamanki gibi şunu göstereyim hemen. Dixie'nin şu gül kokulusunu kullanayım. Yaban gülü daha doğrusu. Çok güzel kokusu. Bütün ev çok güzel kokuyor. Toz alma suyumu da hazırladım. İçerisine şunu koyuyorum. Mintax'ın sirkelisi, çok amaçlı temizleyici. Böyle birkaç fıs suya sıkıyorum. Bu da bitmiş zaten. Bunun da yenisini alırım. Şimdi hızımı kesmeden, <laughs> yorgunluğum kendini göstermeden hızlıca bütün evi silelim. Tozlarımızı alalım.
Evet. Mutluluğun sesini duydunuz. Ay vallahi. Tam böyle yorgunluk kahvesi oldu. Bütün evimin işi bitti. Her yer tertemiz. Böyle mis kokuları geliyor evden. Bu mis kokuların üstüne tabii ki de bir kahve içip keyif yapmam gerekiyordu. İyi yoruldum. Baya baya yoruldum. Güzel bir kahveyi hak ettim. Şimdi ben birazcık geçeyim içeriye. Güzelce kahvemi içeyim, keyfimi yapayım. Sonra yemek yapmak için tekrardan mutfağa gelirim. Aklımda bir iki ufak bir şey var. Onları yaparım hızlıca. Pratik bir şeyler yapacağım yani. Ben şimdi kahvemi içeyim. Keyiften sonra görüşürüz. Ay saçım başım da dağılmış ama neyse kamerayı kendime çevireyim dedim. Temizlik sonrası mazur görün lütfen. Şimdi kahvemi içerken birazcık böyle kitap okuyacağım. Bu kitaba başladım. Bu kitabı birçoğunuz biliyorsunuzdur. Eski bir kitap. Hatta filmi de var. Bir Geyşa'nın Anıları diye. Bir aralar çok popülerdi. Herkes okumuştu. Hatta ben o zaman üniversiteye yeni başlamış mıydım, lisede miydim hatırlamıyorum şu anda ama eski yani bu kitap. O zamanlar çok popüler olduğu için ben okumamıştım. Ben böyle çok popüler, çok konuşulan şeyleri okuyup izleyemiyorum. Sonradan okuyorum ya da sonradan izliyorum. Bunda böyle denk geldim. Merak da ediyordum aslında. Başlayayım dedim. Güzel bir kitapmış. Filmini daha izlemedim. Filmini de kitap bittikten sonra izleyeceğim. Şöyle 100 sayfa falan okudum. Gayet heyecanlı gidiyor. Baya böyle sürüklüyor ve kaptırıyorsunuz. Yani nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz sayfaların. Şimdi birazcık bunu okuyacağım. Sonradan bakalım neler yapacağız. Şimdi yemek için mutfağa girdim. Saat 5'i geçiyor bu arada. Şimdi böyle soğanlarımı görüyorsunuz yarım ay şeklinde doğradım. Biberlerimi de doğradım.
Ne yapacağım onu da hemen söyleyeyim. Şöyle mantar almıştım bir paket kadar. Bunları güzelce soydum, yıkadım. Mantar normalde yıkanmaz deniyor ama ben hem soyup hem yıkıyorum yani. İçim öyle rahat ediyor. Güzelce soteleyeceğim bunu. Birazcık soğanlarım pembeleşsin. Ondan sonra mantarlarımı ilave edeceğim. Sonra baharatlarımı. Dünden birazcık da mercimek çorbam vardı. Bana yeterdi, artar bile bunlar. Evet, mantarlarımı şöyle ilave ettim. Üzerine baharatlarını koydum. Pul biber, nane, kekik ve tuz ilave ettim. Şimdi görüyorsunuz zaten suyunu salmaya başladı. Güzelce karıştıracağım bunu. Kapağını kapatacağım. Kısık ateşte önce suyunu salacak. Sonrasında güzelce suyunu çektikten sonra böyle kavrulacak. Güzel bir mantar sote olacak. Ben içerisine salça ilave etmiyorum ekstradan, yakıştırmıyorum yani. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Sonra afiyetle yiyeceğim. Evet, mantarımın altını kapattım. Şöyle azıcık kaldı. Gördüğünüz gibi mantar böyle minicik kalıyor. Aynı ıspanak gibi. Ama bana fazlası da yeter dediğim gibi. Bu tamamdır. Bunun altını kapattım. Burada çorbam var. Dünden yapmıştım mercimek çorbası. Onu da ısıttım. Görüyorsunuz mis gibi. Şimdi ben güzelce bir yemek yiyeyim. Bayağı bir acıktım çünkü. Evet, yemeğimizi yedik, mutfağı toparladım, kahvemi yaptım, geldim. Veda zamanı. Köşeme oturduysam biliyorsunuz veda zamanı. Bol temizlikli bir video oldu. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız lütfen. Bana destek olmuş olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.